Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz bir bardak çiçek yağı, iki bardak irmik, üç bardak şeker, dört bardak su. Yarım kase ceviz veya künar olabilir. Şimdi ocağımıza alıyoruz yağımızı. Şimdi irmiğimizi koyuyoruz. Şekerimizi suyun içine bırakıyoruz. Soğuk su olacak. Erimesini bekleyeceğiz o kavruluncaya kadar. Kavrulduktan sonra rengi değişti, pembe olunca şekeri irmiğin üzerine vereceğiz. Cevizi biraz pembeleşince koyacağız içine. Baştan koymayacağız, yanar cevizimiz. Onu dikkat etmemiz gerekiyor. Cevizimizi koyuyoruz. İrmiğimizin içine bırakıyoruz. Onunla birlikte kavrulsun. Helvamızın kavrulması olmuştur. Şimdi şekerli suyumuzu döküyoruz. Oh, çok da güzel oldu rengi. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başlıyor. Helvamız da artık olmaya yüz tutmuştur. Evet, helvamız olmuştur. Şimdi tepsiyi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tepsimizin üzerini düzeltelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka tariflerde görüşmek üzere.